Merhaba. Bugün hayatının her alanında tüm kararlarını alırken seni harekete geçiren ve motivasyonunu sağlayan en temel unsur değerler üzerine konuşacağız. Önceliğinin ne olduğunu belirleyemiyorsan, karar alma sürecinde zorluk yaşıyorsan, verdiğin kararların sonuçlarından memnun değilsen, kök değerlerine tekrardan bir göz atmanın zamanı gelmiş olabilir. En yaygın tanıma göre değer, arzu edilen, ilgi ve ihtiyaç duyulan, hayatta yol gösterici olan ve farklı önem derecesindeki durumdan bağımsız hedeflerdir. Kavramsal olarak olması gerekeni ifade eder. Değerler kültürel normlarla ilgilidir fakat normlardan daha evrensel ve soyuttur. Kişisel değerlerse seni etkileyen iç ve dış etkenlerin ürettiği ve öğrettiği sonuçlardır. Bir kişinin değerleri bir diğerinin değerlerinden tamamen farklı olabilir. Değerler yargılarının ve davranışlarının kalbidir. Senin kim olduğundur. Kim olmak istediğin değil, kim olman gerektiğini düşündüğün de değil. Şu anda yaşamında kim olduğundur. Değerler bize kendine karşı dürüst olmanın ne anlama geldiğini işaret eden bir pusula gibi hizmet eder. Her yapılan eylemde, düşüncede bir şekilde değerlerimize saygı gösterdiğimiz zaman yaşam iyi ve tatmin edicidir. Değerlerine bağlı bir hayat sürdüğün sürece kendini hayatın akışına kapılmaktan koruyabilir, iş, aile ve bireysel vizyonunu, hedeflerini geliştirerek başarılı olabilirsin. Nasıl mı? N L P ile koçluk uygulamalarımda değerler analizi ve hiyerarşisinin belirlendiği farklı teknikleri uygulayarak danışanlarımla bir dizi çalışma yapıyorum. Başlangıç olarak kendi başına uygulayabileceğim bir yöntemden bahsetmek isterim sana. Temiz bir A dört kağıt ve kaleme ihtiyacın olacak, zira yazarak çalışacaksın. Önce kağıt üzerinde iş, aile ve bireysel alanları ayırıp her biri için sahip olduğun değerlerin bir listesini yap. Bunu yaparken kendine karşı dürüst davran. Olaylar, kişiler ve durumlar karşısında ne olduğunda kendini iyi, ne olduğunda kendini kötü hissediyorsun. Nasıl davranıyorsun? Hissettiğin duyguyu bedeninin neresinde duyumsuyorsun? Listeni tamamladığında kendine soracağın iki soru var. İlki, değerlerimin yarısından feragat edecek olsam bunlar hangileri olurdu? Diğeri, bu değerlerin içinden hangilerinin yokluğuna razı olurum? Değerler listen şekil almaya başlayınca önem sırasına göre listeni yeniden düzenle. Bunu yaparken her bir değeri diğer değer ile o mu bu mu diye karşılaştır ki merkezine yaklaşabilesin.
Değerlerini tespit ettiğinde, yaşamında verdiğin kararlarını tekrar düşünmeye ne dersin? Değerlerin hedeflerini ve kararlarını nasıl etkilemiş? Elde ettiğin sonuçlar istediğin sonuçlar mıydı? Aldığın kararlardan mutlu musun? Bir sonraki adımda kendine hedef belirlerken bu değer listeleri sana ışık tutabilir. Başarılı kişileri gözlemlediğimizde onların kendi değerlerini iyi bildiğini ve yönetebildiğini görürüz. Bu kişilerin birincil olarak sahip oldukları ortak özellik ise kendilerini iyi tanımaları. Değerlerinin farkına varmak, kendine olan güvenini artıracaktır. Hedeflerinin önündeki engelleri aşmanı sağlayacaktır. Değerlerine sahip çıktığın, ondan güç alıp başarıya ulaştığın güzel günlerin olsun. Sevgiyle kal.